Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evimde keyifle gerçekleştirdiğim ve gerçekten çok severek ilgilendiğim bir konudan bahsetmek istiyorum. Konumuz Feng Shui. Bu videonun temelini aslında Feng Shui ile ilgili okumuş olduğum 3 tane kitaba dayandıracağım. Kitapların linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Biliyorsunuz ki şimdiye kadar birçok ev ile ilgili video çektim. Minimalizm, ev düzenleme bunların içerisinde en beğenilenleriydi. Ve son olarak da ertelememekle ilgili çektiğim seri de çoğunuz tarafından beğenilerek izlendi. Ben de bu tüm içeriklerimin temeli olan, hepsini içerisinde barındıran Feng Shui'den bu videoda bahsetmek istiyorum. Videoya başlamadan önce belirtmek isterim ki bu gerçekten çok kapsamlı bir konu haline de gelebiliyor ama ben kısaca bu videoda Feng Shui'nin ne olduğundan, evimizde bunu nasıl kullanabileceğimizden bahsetmek istiyorum. Eğer detaylıca araştırmak isterseniz de hangi yönlerde ilerleyebileceğinizden de birazcık bahsedeceğim. Feng Shui'nin temelleri Çin'e ve 7000 yıl öncesine dayanıyor. Hani böyle bazen bir mekana girersiniz ve kendinizi çok dingin hissedersiniz. Oradaki eşyalardan mı, havadan mı, renklerden mi neden olduğunu bilmezsiniz ama o mekan size huzur verir. Ya da bazen bir yere girersiniz ve orası size çok karmaşık gelir. Orada daha fazla bulunmak istemezsiniz. Çinliler de bu sezgisel durumu almışlar ve anlamlı bir hale getirmişler ve ismini de Feng Shui koymuşlar. Feng içinde bulunduğumuz enerji alanı, yani aslında anlamı rüzgar. Shui de yaşam enerjisi demek. Yani Feng Shui aslında içinde bulunduğumuz alanı şifalandırmak ve enerjisini yükseltmek adına yapılan bir iş. Feng Shui ile ne yapabiliyoruz? Bunu iş yerimizde uygulayabiliriz, evimizde uygulayabiliriz, evimizin genelinde ya da herhangi bir odasında uygulayabiliriz. Şifalandırmak istediğimiz herhangi bir mekanda da aynı şekilde uygulayabiliriz. Bunun okuduğum kadarıyla ve uygulamaya çalıştığım kadarıyla bence en uygun özeti şu şekilde olabilir. Ev için düşünülürse içerisinde yaşadığımız evde belli bir enerji mevcut. Ve bu enerjinin Feng Shui'ye göre evin ana kapısından girdiği söyleniyor. Bu enerji akışkan bir enerji ve evin içerisinde ne kadar dinginlik ve sakinlikle yol alabilirse bu enerji bir su gibi ana kapıdan girip odalara yayılan şekilde düşünebilirsiniz. Bu su ne kadar olağan akışında ilerlerse o mekanı o kadar şifalandırdığını düşünün. Ne kadar hızlı akarsa o kadar agresif olayların gerçekleştiğini ve ne kadar yavaş akarsa o kadar durağan ve monoton bir hayatın gerçekleştiğini düşünebilirsiniz. Neden hayatın gerçekleştiğini dedim? Çünkü aslında şundan bahsediyor bu felsefe. Evinizde bulunan enerji sizin yaşamınızı etkiliyor diyor. Tam bu enerjiyi orta kıvama getirip hayatın güzel bir şekilde akmasını sağlamak için birçok tüyo veriyor aslında bize. Şimdi gelelim bunu evimizde nasıl uygulayabileceğimize. Ben yine 3 kitabın ortalaması ilerlemek istiyorum. Birinci olarak Evin temiz olması ve ikinci olarak da dağınıklıktan arınmış olması gerekiyor. Temizlik derken bildiğimiz fiziksel temizlikten bahsediyoruz. Dağınıklık olarak da ortalıktaki her şeyin toplanmasının yanı sıra dolapların içinden tutun da sizin çantanızın içine, yatağınızın altına, çekmecelerinize kadar her yerin içerisinin derli toplu ve düzenli olması. Bu konu belki Marie Kondo'dan bahsettiğim videolardan kulağınıza aşina gelmiş olabilir. Bu videolarımın bulunduğu playliste yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Feng Shui'nin temel kuralı öncelikle evin temiz ve toplu olması. Daha sonrasında Bagua haritası denen bir haritası var Feng Shui'nin. Hemen buluyorum. Şöyle göstereyim size Bagua haritasını. Bu harita evinizi 9 parçaya bölüyor. Evinizin genel alanını 9'a böldüğünüzü düşünebilirsiniz. Yani evinizin planı şu şekilde dikdörtgense ya da şu şekilde kare ise evin bu planlarını bu şekilde 9'a bölebilirsiniz. Ama eğer evinizin planı girintili çıkıntılıysa bunu bir şekilde kareye ya da dikdörtgene tamamlıyorsunuz ve Bagua haritasında yine o eksik alanı tamamlarmış gibi düşünüyorsunuz. Nedir bu Bagua haritası? Şimdi sanırım burada bir harita bulup şuraya koymam lazım. Bagua haritasının alt kısmına eviniz için yapıyorsanız evinizin giriş kapısını ya da odanız için yapıyorsanız odanızın giriş kapısını koyarak o plana o haritayı oturtmanız gerekiyor. Ne diyor bu haritada? 9'a böldüğü haritada. Mesela kapıdan karşıya bakarken ben odamın ya da evimin sol köşesi benim bolluk, bereket, refah ve talih köşem. Sağ köşesi ilişkiler, aşk ve evlilik köşesi. Tam karşısı ün, şöhret, aydınlanma. Tam merkezi sağlık ve birlik. Orta sol taraf büyükler, aile, topluluk. Orta sağ taraf yaratıcılık, ürünler, tasarılar. Bana en yakın kısım meslek, yaşam yolu, temel yolculuk. Sol köşe bilgi, bilgelik, bireysel gelişim ve sağ köşede destekleyici dostlar, şefkat ve seyahat alanını temsil ediyor benim hayatımın. Şu an mesela beni izlerken siz evin giriş kapısı tam karşıda ve benim evimin bu köşesi ilişki köşesi. Şimdi diyor ki eğer evinizde bu Bagua haritasına göre bölüştürdüğünüz alanlarda bir dağınıklık varsa, bir sıkışıklık, tıkanıklık, enerji akışını etkileyen bir şey varsa bunu düzelttiğinizde hayatınızın o alanında da gidişatın düzeldiğini görürsünüz diyor. Bu enteresan bir yaklaşım ama 7000 yıldır var olan bir yaklaşım. Eskiden insanlar buna göre arazilerini seçermiş ve evlerinin konumunu ve yönlerini buna göre belirlermiş. O zaman tabii pusula yönleri daha çok dikkate alınırmış ama daha sonra daha pratik olması ve şehir hayatına da uyumlu olabilmesi açısından bu Bagua haritaları her evin giriş kapısına göre ya da her odanın giriş kapısına göre yerleşimi dikkate alınacak şekilde uyarlanmış. Bu ikisini giderdikten sonra asıl Feng Shui uygulamalarına geçebilirsiniz. Burada söylemeden edemeyeceğim. Ben bu videoda sadece Feng Shui'nin Evde nasıl uygulanabileceği üzerinden gitmek istiyorum. Aslında bu sizin ruhsal, zihinsel, duygusal bütün dağınıklıklarınızdan kurtulmanızı öneren bir sistem. Yani aklınızda kalan herhangi bir işi tamamlama, duygusal arınma vesaire gibi bölümleri de var bunun. Ama ben şu an sadece evle ilgileniyorum. Ev kısmından bakınca da evde tamir edilmesi gereken herhangi bir şey varsa, kırık dökük bir şeyler varsa bunların tamir edilmesi, düzensiz bir bahçe varsa bahçenin düzenlenmesi, evin dekore edilmesi ve bitmemiş işlerin tamamlanması yaşam enerjisini yükselten şeyler. Yine bu konudan bahsederken evi toplama ve dağınıklıktan kurtulma kısmında aslında eşyalardan kurtulmak da var. Eşyalardan vazgeçememek aslında yaşama güvensizlik enerjisi veren ve korkuyu barındıran bir şey. Eşyalardan kurtulmak daha önceki minimalizm videolarımda da görebileceğiniz gibi beni inanılmaz rahatlattı. Eminim ki sizleri de çok rahatlatacaktır. Sadece bu işi nasıl yapacağını bilemeyen kişiler için eşyalardan kurtulma ile ilgili 3 tane adım okudum bir kitapta. Bunu hemen sizinle paylaşıyorum. Birincisi, bir eşyadan vazgeçip vazgeçemediğinize karar veremiyorsanız bu eşya benim enerjimi yükseltiyor mu? Bana iyi gelen bir şey mi? Buna karar vermek gerekiyor. İkincisi, sevdiğimden emin miyim? Bu eşya eğer kötü şeyler çağrıştırıyorsa, enerjimi yükseltmiyorsa. Üçüncü olarak da gerçekten yararlı mı diye düşünerek en son ne zaman kullandığınızı düşünürseniz bunu eleyip elemeyeceğinizden emin olabilirsiniz. Ve bunu yaparken de mutluluğun sahip olduğumuz şeylere bağlı olmadığını da hatırlamanızı isterim. Bu arada manevi değeri olan eşyalarla da karşılaşacaksınız tabii ki. Bunlar için de sevgi dolu çağrışımları yapanları tutmayı ve böyle bir çağrışım yapmayan ve çok da iyi enerji vermeyen, sadece manevi değeri olduğu için sakladığınız şeyleri de elemenizi tavsiye ediyor kitaplardan bir tanesinde. Marie Kondo'nun bir videosunda şöyle bir şey vardı. Eğer gerçekten ondan vazgeçmek istemiyorsanız ama çok da sevmiyorsanız bir fotoğrafını çekip fotoğrafını saklayabilirsiniz diyordu. Feng Shui'ye göre de yararsız eşyaların enerjide tıkanıklık yarattığı ve boşu boşuna yer kaplayarak hiçbir işe yaramadığı ve orada bir tıkanıklık yarattığı söyleniyor. Bu arada eşyalardan kurtulmak gerektiğinden bahsettiği bir bölümde de şöyle bir şey söylüyor. Evinizde dolaşmaya başlayın. Etrafınızdaki nesneleri inceleyin. Daha önce hiç bakmadığınız şekilde onlara bakın ve bu bana ne çağrıştırıyor diye düşünün. Duvardaki tablo olur, biblolar olur, süs eşyaları ya da gözünüze çarpan her nesne için bu bana neyi çağrıştırıyor diyebilirsiniz. Ben bunu bu evde ilk kez Feng Shui'yi denerken fark ettiğim bir şey olmuştu. Onu anlatmak istiyorum. Salonumda kocaman bir tablo asılıydı. Benim ilk evimden beri, yani yaklaşık 7-8 yıldır benimle olan bir tablo. Tablonun üzerinde üzgün ve yalnız bir kız var. Tablo kırmızı, önünde böyle beyaz bir elbise içerisinde böyle üzgün bir şekilde oturan bir kız var ve ben nedense o tablonun kırmızılığını beğeniyordum. İşte hoş geliyordu gözüme, birazcık da hüzün barındırıyordu vesaire. Ama daha sonra dikkatlice baktım ve o tablonun bana aslında yalnızlığı ve Mutsuzluğu çağrıştırdığını fark ettim Feng Shui ile ilgili bunları okuduktan sonra ve direkt olarak tablodan kurtuldum. Onun yerine yatak odamda başucuna astığım sadece çizgilerden oluşan ve bir çifti temsil eden bir tablo gerdirdim eski tablonun kasnağına. Onu da yukarıdaki videoda görebilirsiniz. Aynı şekilde bunu sadece nesnelerle de yapmadım. Ben eski günlüklerimi açtım. Orada üzülerek ve mutsuz olarak yazdığım bütün sayfaları yırttım, attım. Aynı şekilde çocukluğumdan itibaren olan bütün fotoğrafları açtım. Hepsini üşenmedim, tek tek üzerinden geçtim ve hangileri bana gerçekten mutluluk çağrıştırıyorsa onları tuttum. Hangilerinde mutsuz görünüyorsam, ailemdeki insanlar mutsuz görünüyorsa, neşe vermiyorsa o fotoğraflar bana, onları da elden çıkardım. Hiç üzülmedim. Çünkü gerçekten keyif verenleri sadece tutmak, hepsini tutmaktan çok daha mantıklı. Bu adımları tamamladıktan sonra şöyle bir kısma geliyoruz. Feng Shui'nin bazı net ve bilinen durumları var. Mesela yatak odasında yatağa bakan bir ayna olmaması gerektiği. Çünkü aynalar enerjiyi hızlandıran araçlar ve gece rahat bir uyku uyumamız gereken ve dingin enerjisi olması gereken yatak odamızda o enerjiyi hareketlendiren bir şey ayna. Aynı zamanda bir aynanın evin giriş kapısının tam karşısında olmaması gerek. Çünkü dışarıdan gelen bolluk ve bereket enerjisini aynen geri gönderdiği düşünülüyor. Ve yine aynayla ilgili evin yemek masasını gören bir aynanın bolluğu ve bereketi arttırdığı düşünülüyor. Çünkü orada sürekli bir yemek yeniliyor ve bu bereketli bir durum ve bunun arttığı düşünülüyor. Kapı örneğinden gidecek olursak dışarıdan gelen enerjinin kapıdan geldiği düşünülürse kapıların karşısında bulunan yatak, masa, koltuk, kanepe gibi uzun süre vakit geçirilen yerlerin yoğun enerjiye maruz kaldığından bahsediliyor. Bu yüzden bu tavsiye edilen bir durum değil. Bunların dışında farklı bir enerji durumu ismi var kitaplarda. Zehirli ok deniyor buna. Nedir bu zehirli ok? Enerjinin çok fazla hızlandığı zamanki durumuna deniyor. Bir enerji nasıl çok fazla hızlanır? Köşeli, sivri uçlu şeylere denk gelirse enerjinin net bir şekilde hızlandığından bahsediyor. Bu sebeple de evde seçilen mobilyaların ya da bibloların, süs eşyalarının ciddi sivri köşeleri olmasının iyi bir şey olmadığından, daha yuvarlak hatlı mobilya olsun, süs eşyası olsun bunları seçilmesinin daha iyi olduğundan bahsediyor. Aynı zamanda yuvarlak yemek masalarının da insanların ilişkilerini daha pozitif etkilediğinden bahsediyor. Başka bir örnek vermem gerekirse eğer bir evde yukarıda duran bir çiçek varsa ve dalları aşağıya doğru sarkıyorsa bu düşük enerjiyi temsil ediyormuş. Bu yüzden yukarıya doğru uzayan bitkileri evde tercih etmek daha mantıklı. Yine bitkilerle ilgili evde solmuş çiçek, ölmek üzere olan bir bitki, Ya da kurutulmuş bir çiçek bulundurmanın da düşük enerjiden dolayı iyi olmadığından bahsediyor. Kaktüsten bahsetmek istiyorum. Kaktüsün sivri uçları vardır bilirsiniz ki ve bu enerjiyi çok hızlandıran bir şey. Bu yüzden kaktüsün aslında evin iç kısımlarında çok iyi olmadığından, daha çok evin dış sınırlarında ya da bir bahçe varsa bahçenin sınırlarında koruyucu olarak yer alabileceğinden bahsediyor. Evin içerisinde Bagua haritanızın herhangi bir alanına denk geliyorsa orada çok fazla hareketlilik ve aslında hoşa gitmeyen bir hareketlilik yaratabileceği gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu yüzden ben de evimdeki kaktüsümü şuradaki camın dışına koydum ve ona artık orada bakıyorum. Bir başka örnek vermem gerekirse eğer şöyle bir şey okumuştum. Eğer evinizde her şey tek tekse, yani bir eşi yoksa, aldığınız şeyler hep tekse, mesela bir kupa alıyorum tek, yastık alıyorum tek, tabak alıyorum tek. Evimize aldığımız her şeyi tek almamızın sonucunda yaşamın bizi yalnız deneyimleyeceğimiz şeylere doğru yönlendirdiğinden bahsediyor. Ama çifter çifter olduğunda her şeyden yaşam enerjimizin alanının ona yönlendiğinden bahsediyor. Ben bunu okuduktan sonra evime aldığım kupalar çift oldu. Bir tane tek başına duran bir kadın heykeli vardı. Yanına bir tane erkek heykeli aldım mesela. Evdeki her şeyin çifter çifter olmasına dikkat ettim. Yine bu yalnızlık ya da çift olma durumundan dolayı şöyle bir örnek de var. Eğer yatağınızın bir yanı duvara yaslıysa bu da bir yalnızlık enerjisi barındıran bir durum. Yatağın iki tarafından da rahatça yürünebiliyor olmasının önemli olduğu yazıyordu bir kitapta da. Işıklandırmalarla ilgili hani demin bahsettiğim zehirli ok konusu vardı ya, spot ışıkları, hani böyle uçları farklı yönlere çevrilir ya, bu çevrilen yönlerden birinde bir yatak, bir kanepe ya da bir masa olmaması gerektiğini özellikle söylüyor kitaplardan bir tanesi. Çünkü o spotun direkt olarak oraya yönelmesi oradaki enerjiyi çok fazla hızlandıran bir şey. O yüzden ya tavana doğru çevrilmesi ya da daha boş alanlara doğru çevrilmesi daha mantıklı. Bu arada söylemeyi nasıl unuttum bilmiyorum ama en önemlilerinden bir tanesi de evin havalandırılması. Ama bu evi inanılmaz uçurarak cereyan yaptırmaktan bahsetmiyor kesinlikle. Çünkü bu fazla rüzgar akışı çok saldırgan bir çiğ enerjisi barındırdığı için beraberinde birçok olay getirecek ve meselelere sebep olacak gibi düşünebilirsiniz. O yüzden daha sakin bir havalandırma ev için daha dingin bir enerjiyle daha güzel bir sonuç yaratır. Hatırlarsanız evimde yaptığım do it yourself'lerle ilgili şu yukarıdaki videoda eskiden evimin ne kadar beyaz olduğundan ve gittikçe bu beyazdan kurtulmak istediğimden bahsetmiştim. Ve bunu da Feng Shui'de gördüm. Diyor ki çok fazla her yerin beyaz olması evet bir temizlik ve ferahlık hissi veriyor. Ama çok fazla beyaz boşluk atmosferi yaratır diyor. Bu sebeple de eğer evde çok fazla beyaz varsa daha renkli aksesuarlar ve mobilyalarla bunu dengelemek gerektiğinden bahsediyor. Bir başka örnek ise evlerdeki koridorlar. Koridorlarda çi enerjisi dar alana girdiği için daha hızlı bir şekilde akış sağlıyor. Ve özellikle koridorun en sonundaki oda eğer bir yatak odasıysa oraya çok ciddi şekilde yüksek bir çiğ akıyor ve çok hareketli olduğu için aslında o odada uyuyan insanın daha huzursuz uykular uyumasına sebep olabilir yazıyordu. Ve koridorlardaki bu enerjiyi biraz daha düşürebilmek için yerlere halı, duvarlara tablo ya da müsait bir alan varsa oraya yerleştirilebilecek mobilyalar olabileceğinden bahsediyor. Bu videoda vermek istediğim örneklerin sonuna yaklaşırken şundan bahsetmek istiyorum. Eğik tavanlar ya da tavandaki kirişler enerji akışında tıkanıklığa sebep olduğundan bahsediyor ve bu tavanların ya da kirişlerin en alçak kısmının altına bir bitki yerleştirilmesini tavsiye olarak veriyor. Bir diğer örnekte de bu benim için çok enteresandı. Suyun akışının enerjiye yön verdiğinden ve bu sebeple de evlerde tuvaletlerin yani klozetlerin nerede olduğunun önemli olduğundan bahsediyor. Şu an benim oturduğum evde klozet tam olarak meslek, yaşam yolu, temel yolculuk isimli yaşam alanıma denk geliyor. Klozetten her sifon çekilişiyle akan suyun o bölümden bir kısım enerji götürdüğünü yazıyor kitaplardan bir tanesi ve buna engel olmak için de enerjinin orada köklenmesini sağlayacak doğal taşlardan yakınlara koyulabileceğinden bahsediyor. Aynı zamanda içerisi taş dolu bir kabın da su akışının çok olduğu yere enerji kaybını önlemek için konulabileceğinden bahsediyor. Ve vereceğim son örneğe geldik. Bunda da evinizde bulunan ocağın çalışır durumda olması o evin bolluk ve bereketini artıracağını söylüyor. Eğer bozuk bir ocağınız varsa onu tamir ettirmenizi tavsiye ederim. Verebileceğim çok daha fazla örnek olmasına rağmen bu videoyu aslında biraz daha ana fikri anlayabilmeniz için çekiyorum. Neydi bu? Enerjinin evde akışkan bir şekilde ilerleyebiliyor olması lazım. Bunun için çok sivri şeylerden uzak durmak gerekiyor. Dağınıklıktan uzak durmak gerekiyor. Evin temiz olması gerekiyor. Aynaların pozisyonları çok önemli ve ev içerisinde size hangi eşyanın neyi çağrıştırdığı çok önemli. Bu yüzden aslında biraz Marie Kondo ile ilgili videolarımı da kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü hem evdeki dağınıklıktan nasıl kurtulabileceğinizden bahsediyorum, hem de gözünüze güzel görünen köşeler yaratmanın ne kadar iki konuyu da birbirine bağladığını burada yeniden belirtmek istiyorum. Uyandığınız andan itibaren mutfağınızda, salonunuzda, yatak odanızda, tuvaletinizde, girdiğiniz evin her alanında, baktığınız her köşenin sizi mutlu etmesi, size heyecan vermesi, sizi neşelendirmeyen herhangi bir eşyanın boşu boşuna işlevsizse eğer orada durmaması gerektiği, evde her şeyin mutlaka bir yerinin olması gerektiği. Mesela bu defter. Bu defter benim her zaman laptop çantamda durur. Her şey, buradaki mum her zaman bu sehpanın üzerinde durur. Buradaki küçük tea light mumlar her zaman sıfırları şuradaki cam kavanozun içinde durur. Her şeyin mutlaka bir yeri olması gerekiyor. Evde elinize herhangi bir şey geçtiğinde eğer onun bir yeri yoksa o mutlaka bir dağınıklık olarak geri dönecektir. Bu konuyla ilgili gerçekten çok konuşmak istiyorum ama videoyu daha fazla uzatamayacağım. Beğendiyseniz lütfen likelamayı unutmayın. Benzer içerikler için abone olmayı da unutmayın. Bu konuyla ilgili çekeceğim bir sonraki videoda Feng Shui ve renkler, Feng Shui ve elementlerle ilgili bahsetmek istiyorum. Evinizde hangi renkleri kullanmanız gerektiği ya da hangi elementleri barındıran eşyalar bulundurarak dengeyi kurabileceğinizden de ayrıca bahsetmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Her çarşamba ve cuma günü saat 10'da yeni bir video yayınlıyorum. Ev düzenleme, kişisel bakım ve farkındalıkla ilgili videolarımı kaçırmamak istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.